Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere harika bir pasta tarifi vermek istiyorum. Özellikle Fransa'da çocukların çok severek tükettiği Kinder Délice pastasını yapmak istedim. Büyük versiyon, büyük boy olarak. İnanın tadı birebir aynı oldu, hatta daha lezzetli oldu diyebilirim. Yani yaptığım an hemen anında bitti, yani o şekilde diyebilirim. Artık sık sık yapacağım bir pasta haline geldi. Bunu garanti veriyorum. Sizler de vazgeçemeyeceksiniz bu tariften. Şimdi ilk önce kekimizi yapmakla başlayacağız. Gereken malzemeler: 5 adet yumurta, 1 su bardağı toz şeker, 1 paket vanilya, 3 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta, kaşıklar tepeleme dolu olması gerekiyor arkadaşlar. 2 yemek kaşığı kakao, 1 paket kabartma tozuna ihtiyacımız var. Yine her zaman olduğu gibi mikserle yumurta, şeker ve vanilyayı birlikte köpürene kadar çırpıyoruz. Bu arada 170 dereceye fırınımı açtım, ısınıyor. Eleyerek 3 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta ve 2 yemek kaşığı kakao kabartma tozuyla birlikte eleyerek ilave ediyorum. Kesinlikle sizler de eleyerek eklemenizi tavsiye ederim. Daha pürüzsüz, daha güzel bir kıvam elde edersiniz eleyerek eklerseniz. Yumuşacık sünger gibi bir kek elde edeceğiz zaten. İnanın kreması, keki, üzerindeki çikolatalı ganajı hepsi bütünleşince harika bir sonuç çıktı ortaya. Kesinlikle mutlaka denemelisiniz. Hiçbir zorluğu yok, hiçbir teknik gerektiren bir pasta değil. Aksine herkesin yapabileceği türden bir pasta bence. Yine mikserimi çalıştırmadan önce şöyle hafif bir karıştırıyorum ki mikseri çalıştırınca unlar her yere sıçramasın. Düşük ayarda hepsi homojen bir kıvam oluncaya kadar çırpıyorum artık. Düşük ayarda çırpıyoruz arkadaşlar. Kek harcım hazır artık. 20'ye 27 santim olan kalıbımı hazırladım. Bu boylarda bir borcamda da yapabilirsiniz arkadaşlar. Güzelce yumuşak tereyağı sürün ve üzerine un serpin benim yaptığım şekilde. Böylelikle kekiniz asla yapışmayacaktır. Hazırlamış olduğum kek harcımı döküyorum kalıbıma.
Ve 170 derece önceden ısıttığım fırına veriyorum ama onun öncesinde birkaç kez böyle tezgahıma vuruyorum ki içindeki havacıklar çıksın. Yaklaşık 25 dakikada pişti benim kekim arkadaşlar ama süreye takılmayın. Bu fırından fırına değişebilir. Mutlaka pişme testi uygulayın çıkartmadan önce. Gördüğünüz gibi benim çöp şişim temiz çıktı. Yani kekim pişmiş. İlk sıcaklığının gitmesini bekliyorum. Böyle 2-3 dakika kadar ancak. Daha sonra bir bıçakla kenarlarını kesiyorum. Yapışmış olabilme ihtimali olan yerlerini. Yapışmamış aslında ama garanti olması için ben bıçak geçirdim kenarlarından. Ve dikkatli bir şekilde kelepçesinden çıkartıyorum. İnanılmaz yumuşak, pufidik pufidik bir kek elde ettik arkadaşlar. Hala sıcak kekim. Şimdi temiz bir bezin üzerine kalıbından çıkartacağım. O kadar yumuşak ki yani çok hassas ellemesi ve gördüğünüz gibi yağlayıp unladığım için kalıbıma asla yapışmadı. Bu şekilde biraz kekimi soğumaya alıyorum. Bu aşamada şerbetimizi hazırlıyoruz. Kekimizi ıslatmak için bir tavaya 1 su bardağı su alıyorum. 3 yemek kaşığı şeker ve 1 paket vanilya ekleyip bunları kaynamaya alıyorum. Yaklaşık 1 dakika ancak kaynatıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi sadece kekimizi ıslatmak için kullanacağız. Şimdi bir kenara alıp soğumaya bırakıyorum bunu da. Şimdi sırada orta katına koyacağımız kremayı hazırlayacağız. Bunun için 2 paket soğuk sıvı kremaya ihtiyacımız var. 3 yemek kaşığı pudra şekeri, 3 yemek kaşığı hindistan cevizi, 1 paket vanilya ve 250 gram, yani benim bu kutum 500 gramdı, yani yarısını kullandım. Şimdi soğuk kremalarımı çırpma kabıma aktarıyorum. Soğuk olması çok önemli arkadaşlar. 1 paket vanilyamı ekliyorum. 3 yemek kaşığı pudra şekeri. Bunları mikserle şimdi güzelce hafif katılaşıncaya kadar çırpacağım. Tam katılaşmasını beklemiyorum. Çünkü daha sonra mascarpone ve Hindistan cevizini ekleyeceğim. Mascarpone bulamayan arkadaşlar veya kullanmak istemeyen arkadaşlar tuzsuz krem peynir veya labne peyniri kullanabilir yine aynı miktarda. Yani 250 gram. Dediğim gibi çok aşırı katılaşmasını beklemiyorum. Hafiften koyulaşmaya başlayınca çırpma işlemini bırakıp diğer iki malzememi ekleyeceğim.
Bu kıvam yeterli. Dediğim gibi yarım paket, yani 250 gram mascarpone peynirimi ekledim. Bu aşamada kamera çekmemiş arkadaşlar. Kalan 3 yemek kaşığı Hindistan cevizimi de ekledim mascarpone ile birlikte. Ve tekrar artık koyu, katı bir kıvam alıncaya kadar mikserin yüksek devriyle çırpıyorum. Kreması inanılmaz lezzetli arkadaşlar. Gerçekten abartısız söylüyorum, bu tarifi deneyin. Garanti veriyorum, vazgeçilmez tarifiniz olacak yani. Sık sık yapacağınız bir tarif olacağına garanti veriyorum. Şimdi kekim soğudu bu aşamada. Tırtıklı bir ekmek bıçağıyla ortadan ikiye dikkatli bir şekilde kesiyorum. Kekimiz aşırı yumuşak olduğu için dikkatli davranın, yani çok nazik davranmak gerekiyor. Çok yumuşak çünkü. İçi böyle göz göz gördüğünüz gibi harika bir kek elde ettik. Şimdi kalıbımın alt tabanını kullanacağım. Bu şekilde. Üste gelen kısmı alta koydum dikkat ettiyseniz. Şimdi kekimi soğumuş olan şerbetimle ıslatıyorum. Her yerini, özellikle kenarlarını. Kekimiz zaten yumuşak ama hafif bir ıslak doku vermesini istiyoruz. Çünkü Kinder Délice yediniz mi bilmiyorum. Bilenler mutlaka vardır. Kekinin dokusu biraz böyle ıslak kıvamda oluyor. O yüzden dediğim gibi abartısız söylüyorum, bu kek birebir aynı lezzette oldu yani. Hatta daha güzel oldu. Şimdi tüm kremamı ortasına güzelce spatula ile yayıyorum. Ve diğer kekimi alt tabanı üste gelecek şekilde üzerine kapatıyorum. Elimle bastırıyorum artık. Düz bir zemin olması için. Ve kremayı kenarlarından düzeltiyorum spatula ile. Kameranın açısı yine olmamış, farkında değildim çekim yaparken. Ama spatula ile kenarlarını düzeltiyorum. Bir yandan da bastırıyorum. Boşluk olan yerlerine böyle kremadan hafif koyarak düzeltiyorum. Dış görüntüsü kesinlikle mükemmel olmak zorunda değil arkadaşlar. Çünkü üzerine bir çikolatalı sos yapacağız. Bunun öncesinde kekimizi kalan şerbetle ıslatıyoruz.
Bu şerbet tam yeterli oluyor arkadaşlar. Aslında yarım bardak alta, yarım bardak da üstte kullanmış olduk. Şimdi bu haliyle pastamı buzdolabına kaldırıyorum 1-2 saatliğine. Bu aşamada artık üzerine dökeceğim çikolatalı sosu hazırlayacağım. Bunun için 150 gram bitter çikolatayı bir bıçakla doğradım. Biraz ince şekilde kolay erimesi için. 3 yemek kaşığı sabah yenilebilen çikolata ekledim. Yani Nutella tarzı dilediğiniz markayı ekleyebilirsiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağ da ekleyip ocakta böyle sürekli karıştırarak eritiyorum. Pürüzsüz bir kıvam oluncaya kadar. Sıvı yağ da eklediğimiz için parlak, süper bir görüntü elde ettik arkadaşlar. Enfes bir çikolatalı sos oldu. Yani görüntüden anlaşılıyordur diye düşünüyorum. Evet, üzerine dökeceğimiz çikolatalı sos hazır. Şimdi 1-2 dakika, 3 fazla, yani fazla değil. İlk sıcaklığının gitmesini bekliyorum çikolatalı sosun. Çok fazla beklemeyin çünkü donacak arkadaşlar. Yani en fazla 3 dakika bekletin ocaktan aldıktan sonra. Pastamızın üzerine döküyoruz çikolatalı sosumuzu ve spatula ile kenarlarına böyle güzelce akıtarak her yerini kaplamasını sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi bu aşamada çikolatamız akışkan ama daha sonra göreceksiniz o çikolata donacak. Enfes bir kaplama oldu bence. Bu da diğer kenarı. Çok güzel oldu, gerçekten abartmıyorum. Yani ısrarla istiyorum yani bu tarifi denemenizi ve yaptıktan sonra yorumlarınızı büyük bir zevkle okuyacağım. Okumak istiyorum çünkü yani beğenmeme ihtimaliniz hiç yok diyebilirim yani. Gerçekten abartmıyorum. Hem kolay, biraz aşamalı gözükse de inanın zorluğu hiç yok. Yani çok kolay bir pasta aslında. Bu çikolatalı sosunu da döktükten sonra bir saatliğine buzdolabına kaldırıyorum. Çünkü çok çabuk donacak artık çikolatalı sosu. Ama siz dilerseniz bu pastayı akşamdan da yapabilirsiniz. Daha da lezzetli olur. Ama zamanınız kısıtlıysa bir saat buzdolabında bekletmeniz yeterli olacaktır. Şimdi 50 gram bitter çikolatam vardı. Onu gördüğünüz gibi bıçakla doğradım. Bir tatlı kaşığı Nutella ekleyip çaydanlığın üzerine kasemi oturtturdum. Benmari usulü, yani ben bu şekilde eritiyorum. Benmari usulü yapacak olduğum zaman çok daha hızlı ve çok daha pratik oluyor bence. Ocakta yapmaktan bu şekilde yapmak daha kolay. Gördüğünüz gibi çikolatam eridi. Pürüzsüz bir kıvam aldı. Bunu son olarak üzerine dekor için kullanacağız arkadaşlar. Tek kullanımlık küçük bir sıkma poşetim vardı. Bir bardağın içine koyup çikolatamı döküyorum içerisine.
Bu şekilde hazır artık. Bu arada pastam da buzdolabında dinlendi. Ben bir gece öncesinden yapmıştım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çikolatası çok güzel bir şekilde donmuş üzerinde. Eritmiş olduğum sıkma torbasındaki çikolatanın ucunu çok hafif kesiyorum makasla ve Kinder Délice pastasının şeklini vermeye çalıştım. İlk kez yapmıştım. Hani görüntüsü mükemmel olmadı ama benzedi diyebilirim. Ama tat olarak inanın gerçeğinden çok çok daha güzel oldu. Yani buna kefilim. Kesinlikle denemeniz gereken tarifler arasında. Şimdi tekrar bu dekor çikolatası da donması için buzdolabına kaldırıyorum. Daha sonra pastamız tüketilmeye hazır hale geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dondu zaten. Şimdi ilk olarak bu başta döktüğümüz çikolatalı sos donduğu için kenarlarını bir bıçakla kesiyorum ki pastamı çıkartmak kolay olsun. Şimdi büyük bir bıçakla büyük bir dilim kesip size iç kısmını göstermek istiyorum. Hazır mısınız? Gerçekten süper ötesi bir pasta oldu. Eğer isterseniz bıçağınızı kesmeden önce sıcak suyun altında tutup silin. Sıcaklığıyla çikolatayı daha kolay kesecektir. İnanın biz çok beğendik. Umarım sizler de beğenerek izlemişsinizdir. Bu pasta hakkında gerçekten fikirlerinizi merak ediyorum. Yazarsanız çok memnun olurum. Şimdiden yapıp yiyecek olan arkadaşlara afiyet olsun diyorum. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.